Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Romaska. Bugün sizlerle yeni bir seriye başlıyoruz. Şimdi şöyle Instagram'dan bir oylama yaptım ve bu oylamanın sonucu eşit çıktı. Birincisi Teen Mom'dı, ikincisi de yüz Bebek Challenge'tı. Şimdi ilk olarak ben sizin için yüz Bebek Challenge'a başlıyorum. yüz Bebek Challenge çünkü uzun sürecek bir seri olacağı için ben dedim hemen böyle başlayayım. Teen Mom'ı yavaş yavaş çekeriz. Şimdi sizi ilk önce hemen anne adayımızla tanıştırmak istiyorum. Anne adayımız Hillary Charles. Hemen siz de bir kas ekranına gidelim ve orada Hillary'nin özelliklerine ve kıyafetlerine bakalım. Sonra da oyunumuzun kurallarını konuşur, oyunumuza, serimize başlarız. Ekranımıza geldik. Tekrar söylüyorum. Annemiz Hillary Charles. Bu şekilde şu anda bir günlük kıyafet giydirdim ona. Güzel bir elbise giydirdim. İki tane günlük kıyafet yaptım. İkincisi de bu şekilde şortla bir bluz. Formal olarak da bu şekilde böyle bir elbise giyecek. Spor yaparken böyle bir tayt ve bluz giyecek. Uyurken de bu şekilde şort ve bir bluz, tişört artık neyse bu <laughs> bilmiyorum. Partideyken de bu şekilde böyle bir elbise giymeyi düşünüyor kendileri. Yüzerken bu şekilde bir bikini. Ay kapattım. Bir dakika. Ha. <laughs> Ee, sıcak havada bu şekilde böyle bir etek. İkinci sıcak hava kıyafeti de bir sırtı açık elbise. Bu aslında saçlarını toplayabilirmişim. Neyse şimdilik kalsın, daha sonra zaten düzenlemeler yaparız. Soğuk havada da bu şekilde. İkinci soğuk hava kıyafeti de böyle bir elbise. Şimdi Hillary'nin hemen bir özelliklerine bakalım. Hayat amaçları neymiş? Hemen onları bir söyleyeyim size. Böyle büyük bir aile isteyen bir hayat amacı var. Bunu yapmamız bizim için gerçekten kolay olacak diye düşünüyorum. İnşallah evlilik vesaire bu hayat amacının içinde yoktur. Onu hatırlayamadım. Neyse artık hayırlısı. Birazcık böyle çocuksu yaptım, romantik yaptım. Bir de böyle işte aile isteyen, aileye düşkün, tam olarak nasıl çevireceğimi bilmiyorum bunu ama siz beni anladınız eminim. Hemen oyuna başlamadan önce de birazcık kurallardan bahsetmek istiyorum. Tabii ki de kuralları biliyorsunuz ama ben böyle böyle ufak bir üstünde durmak istedim. Herhangi bir sim yapabiliyoruz. Başlangıç sermayemizin yettiği herhangi bir yerde yaşayabiliyoruz.
Kısacası oyundaki amacımız yüz tane bebek yapabilmek ve simimize bu bebekleri yapabilmek için donerler bulmak. Yaşlanma açık olacak ve normal uzunlukta olacak. Avantaj sağlayacak hiçbir C C veya mod kesinlikle kullanamıyoruz. Hile yok. Sadece kullanacağımız hile bu, e, B B Move Objects hilesi olabilir. Onu kullanabiliriz. Bebekler sadece doğum günlerinde büyüyebiliyor. Toddler'lar üçüncü seviyelerine geldiklerinde büyüyebiliyor. Çocuk ve teenlerde eğer parenthood, e, şeyine tabii sahipseniz bu okuldan A almaları gerekiyor. Simler asla işe giremiyor. Evden çalışabiliyorlar. Gençler ama yarı zamanlı işlere girebiliyor. Aynı donerlerden de asla hamile kalamıyoruz. Yani bu demek oluyor ki çok fazla aday bulmamız gerekiyor. yüz tane bebek yapacaksak eğer hepsinin tek olacağını düşünürsek yüz tane adaya ihtiyacımız var. Benim oyunlarımda hiçbir zaman böyle ikiz bebeğim daha olmadı. Ya ben bunu beceremiyorum, olmuyor. Ancak hileyle falan yapabiliyorum. Onu da tabii ki de oyunda kullanamıyoruz. Hatta benim o hileyi de kaldırmam lazım. Neyse oyunumuza hemen geri dönelim. Ha, bu arada ben Hillary'yi Origin hesabımda da paylaştım. Oradan takip edin. İndirebilirsiniz. Include Custom Content seçeneğini tıklamayı unutmayın. Ben bu kullandığım bütün custom contentleri de açıklama bölümünde sizlerle paylaşmış olacağım. Ee, kızın tray dosyasını da paylaşırım. Daha iyi olur belki sizin için. Bir şey daha söyleyecektim. Ne söyleyecektim?
A few moments later.
Ha, hatırladım. Instagram hesabımdan da beni takip edin ki oradaki oylamalara katılın. Güzelce böyle oylamalar yapalım. Beraber sizin isteklerinize yönelik bir hikayeler oluşturalım beraber. Aynı zamanda yorum bölümünde de benimle bu konularda iletişime de geçebilirsiniz. Hadi oyunumuza geri dönelim. Oyunumuza geldik. Bu arada ben Oasis Spring'deki bu başlangıç evine taşındım. Buraya taşınmamın sebebi alanı geniş. Bizi uzun bir süre burası idare eder. Şu an üç bin kırk simoleon paramız var. Zaten bu evde şu an ihtiyacımı karşılay-, karşılayacak her şey var. Bir tek laptop alırsak eğer, laptop, bilgisayar artık neyse, alırsak eğer çok işimize yarar. Çünkü oradan kitap yazabiliriz. Başka bir de resim yapabileceğimiz şey alabiliriz. Belki yatak çok rahatsız olabilir, yatağı değişebilirim. Ben hemen şu ışıkları bir oto yapayım. Evet, yine bir açık yer. Başka, şimdilik başka bir şey yapmamıza gerek yok. Ben şu bilgisayar olaylarını hemen halledelim en iyisi.
Kuralları ben aşağıda da tekrar sizinle yazmış da olacağım. Oradan da kuralları göze, gözden geçiririz. Kaçırdığım bir nokta olursa lütfen beni uyarın. Düzeltelim. Mod kullanmayacağım. Aslında modları silsey, yani kaldırsaydım iyi olacaktı ama şu an en ucuz masa bu duruyor. Şöyle beyaz alıp koysak çok mu beyaz oldu? Duvarla beraber çok beyaz oldu ya. Siyah yapalım en iyisi. Sandalye de oyunun sandalyelerinden tabii ki de ucuzundan. Bu oyununmuş. Onu da şunu alalım. Buna da elli beş simoleon verdik. Bilgisayar olayına bakalım. Bu bilgisayar sekiz yüz simoleon. Bunun fanı falan çok düşük. Ee, bu da birazcık pahalı. Neyse şimdilik bu bundan alalım. sekiz yüz simoleon'umuz var. <laughs> En azından onu alalım. Kitaplığı satabiliriz aslında ama dursun. Belki kitap okuruz. Şunu satabiliriz aslında. Çok kullanmayacağız. üç yüz yirmi sekizde simoleon ediyormuş. Neyse şimdilik şöyle ben şuraya koyacağım onu. Yatağın şeyi nasıl? Enerjisi dört. Fiyatı üç yüz kırk dört simoleon'muş. Bir de bir yatak bakayım ben. Tabii ki de uf, o kadar çok C C var ki oyunda. Böyle tek kişilik A alamayız. Çünkü bebek yapacağız. Bize çift kişilik yatak lazım. En ucuz da kesin budur. Evet. dört yüz otuz simoleon. Bunlar biraz pahalı ya. Tamam neyse şimdilik bu kalsın da en azından şunu şöyle ha beyaz yapalım şunu. En azından değişelim. Tamamdır. Ben oyuna geri dönüyorum. Aa keşke bitki şeyleri alsaydık. Etraftan hemen tak diye toplayamayacağız. Aynen. Ben onları da alalım. Bitki de alalım. Onları da ekeriz. Onlardan para da kazanırız. Arkada zaten şu an yeterince bunları ekecek alanımız var. Hatta kenarlara bile ekebilirim. Neyse şimdilik arkaya ekelim. Sonra duruma göre düzeltiriz. Ne alalım? Flower alalım. Fruit alalım. Herbs alalım. Vegetable alalım. Hepsini alalım. <laughs> Hepsinden alalım. Mevsim şeyleri tabii daha şu an açılmadı. Tamam, şu an başka bir şey aklıma gelmiyor. Hemen ilk önce gelelim şunları bir açtıralım Hillary'e. Hillary'cim bunları aç. Açtı. Şimdi onları nereye ekelim? Şuraları ekebiliyor muyuz? Aa, ekebiliyoruz. Güzel. Tamam. üç tane ekeceğim. Geri kalanını dolaba koyacağım. Niye koyamadım? Koy dolaba. Tamam. Bundan da böyle üç tane ekeyim. Ay kendimi Legacy Challenge'da <laughs> hissettim.
Hadi dört olsun ya. Sizi mi kıracağım? <laughs> Üzüm de ekelim. Elma da ekelim. Hillary şimdi bunları eksin. Hillary onları ekerken bir etrafa bakacağım. Klasik başlangıcımızı yapmış bulunmaktayız. Burada hemen bir dikleme alanı gördüm. Hemen böyle olaya çok girişmemeye çalışacağım. Bir ufak böyle bir para yapmaya çalışacağım. Çünkü bebekler geldiğinde onlarla ilgilenirken olaylar bir ufak böyle karışabilir. Olaylar karışacağı için de biz çok para kazanamayabiliriz. E, bebeklerin doğal olarak ihtiyaçları olacak. Onları karşılamamız gerekecek. Baya böyle zorlu bir challenge. Başladık. Bakalım nasıl <laughs> devam edeceğiz göreceğiz. Nereye gidecek? Oo, burada bir sürü insanlar varmış. Ama bunların ikisi de evli. Biri Landgrab, biri de Lewis ailesinden. Bu arada size mükemmel bir video daha hazırlıyorum. Hala yapım aşamasında çünkü gerçekten çok uğraştırıcı bir video. Onu da Instagram hesabımda oylamalarla zaten seçtik. Video hakkında şöyle ufak bir size spoiler verebilirim böyle. Willow Crack'le alakalı güzel böyle videolar sizi bekliyor olacak. Uğraşıyorum. İnşallah bitireceğim. Bu arada hayat amaçlarının şeylerine de bir bakalım. Evet, bin lira çocuk şeylerini harcamak istiyormuş kendileri. Sonra tamam, evlilikle alakalı bir şey yokmuş. Çocukların evlenmesi bla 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 bla. Grandchildren, grandchildren diyor. İnşallah yaparız. Super parent mi yapsaydık acaba ya? Daha mı iyi olurdu bizim için? Keşke öyle yapsaydık. Aslında değişebiliyoruz. Ama değişmeyeceğim. Olmaz. Olmaz. Değişmeyeceğim. Tamamdır. Hillary onları şu anda ekiyor. Şurada biri oturuyor. Oyunu da ben bu arada hızlandırdım. Sen kimdin? Ha, Catherine Caliente. Ne çok ektin be. Tamam. Etraftaki şeyleri toplamaya gidiyor. Bu arada bize kimse welcome'a gelmedi. Baya, baya gelmedi kimse. Bu arada bana eğer yaptığınız simleri yollarsanız, erkek özellikle, ben de oyunumu onları koyayım. Böylece doner olarak onları da seçebiliriz bence. Gayet güzel olur. Hatta şöyle yapalım. Galeride benimle hashtag romaska olarak paylaşın. Ben de oradan bakayım. Sizin yaptığınız simleri de bir güzel bu oyunumuza katalım. Daha keyifli olur. Ben hemen kurbağa çiftleştirdim. Zaten bunlara Legacy'den alıştık yani. Legacy Challenge'ı da izlemediyseniz hemen yukarıda size link bırakıyorum. Oradan Legacy Challenge'ı da izleyin. Bunları kesinlikle açmamayı öğrendim. Asla açmıyorum artık. Tamamdır. Şu an balık toplatıyorum ben onu. O bir tanesi kalsın. Tuvaleti de geldi. Acıktı da aynı zamanda. Bir de biz e, ektiğimiz çiçekleri sulamadık. Neyse, bir ufak balık tutsun. Sonra tuvalete girip gelir, burada çiçekleri de sular. E, çiçeklerimizi sulasın. Arkasından da bir yemek yer. Ya kimse de gelmedi. Normalde gelirler welcome'a, kek, börek, çörek bir şey getirirler. Belki şuralarda birileri bir şey yapar. Buraları böyle bir kolaçan edelim. Belki birileri gelir yemek yapar. Bu arada ben oyunu kıştan başlattım. Burada bak bir şey varmış. Neymiş bu? Nesin sen? Aa, limon ağacı. Güzel. Bak bu, aa burada da bir şey var. Sage. Ya bunlar zaten yani. Aslında buradan bir şeyler yiyebiliriz ya. İndirim isteriz. Evet, buradan gelip bir şeyler yiyelim. Hala çiçek suluyor bu arada. Hillary çiçek suluyor. Hava şu an güneşli. O yüzden çok böyle soğuk olmadığı için kış kıyafetine geçmedi. Bir de bir şeyimize bakalım. Tamam, Winterfest'e ve yılbaşına daha vakit var. Evet, Hillary üşümeye başladı. Canım benim, üstün değiş. Aa, ben bu bak M C Commander'ı e, yok etmem lazım. Onu yok etmemiz lazım. Onu unutmamamız lazım. Yoksa bu hileye girebilir. Onu benim silmem lazım. Hatta dur şimdi bir gitsin bu Hillary yemek muhabbetine. İndirim. Aa, indirim vermedi mi bize? Vallahi vermedi indirim bize. Yemek istesek ne kadarmış? Çili yiyelim. on simoleon'muş. Bir arkadaş olalım seninle. İndirim vermedin sen bize ama olsun. Senin bir tipine bakayım ya. Saçlarımız aynı. Farkında mısın? Bu nasıl bir dudak ya? Dudağın biraz fazla değil mi sence? Korktum şu an. Bu adamdan çocuk yaparsak çocuklarımız koca dudaklı olabilir.
Neyse bir konuşalım bakalım. Kariyerini soralım. Sanki kariyeri şu an hiç belli <laughs> değilmiş gibi. Bir sevgilisi var mı, evli mi? Onu bir soralım, öğrenelim. Bu arada zaten akşam oldu bile. Evet, bunu biliyorduk zaten. Bunun çıkacağını biliyorduk yani. Adam hala bize satış yapmaya çalışıyor. Aa, tamam, sevgilisi yok veya evli de değil. Şöyle birazcık sohbet edelim o zaman. İsmi neydi onu da unuttum. İsmine bir daha bakayım senin. Ren Rengi. Aa, family oriented'mış. Güzel. Hemen günlüğünü soralım. Get to know da diyelim. Bu arada yeni gelen güncellememizi de tabii bu sırada unutmayalım. Sim profili. Bakalım hemen. Güzel, güzel anıları çıktı şu anda. Bak burada da zaten böyle bir kitabımızda şey çıktı. Güzel. Tamam, şimdi ben seninle şöyle ufak bir flörtleşsem nasıl olur? Ee, flörtleşeceğim. Aa, beni istemedi. Bayağı istemedi beni. Aa, çok şaşırdım şu anda. İnanmıyorum. Bayağı istemedi ya. Ya böyle bir kızı sen nasıl istemezsin? Çok ayıp. Bu kimin ya? Bunu içelim. Bize mi verdin? Beleş mi verdin onu? İçelim. Her kiminse artık. Soğuktan böyle bir yakınalım onu. Belki bizi ısıtmak ister. <laughs> Aa, flörtleştik. Evet. Bir daha bir flörtleşelim. Tamam, bağırma bağırma. Kimse yok etrafta işte. Etrafta kimse yemek yaptı mı ya? Kimse gelmemiş ki arkadaş. Kimsenin gelmeyeceği tuttu. Bir daha bir flörtleşelim mi? Böyle hmm, öpücük yollayalım sana. Muçuk yapalım. Muçuk muçuk muçuk. Baya beleş kahve içtik. Kimin de o bilmiyorum ama. Oo, yandı bitti kül oldu. Yandı bitti kül oldu. Ama niye hiç ee, burada romantik şeyi çıkmadı ya? Neden? Yanlışlıkla tin yaptım diye korktum biliyor musunuz bir an. Hah, geldi. Dükkanı kapattı, yanımıza geldi sonunda. Gül veriyoruz ona. Aa, gülümüzü aldı. Ah, first kiss de açıldı. First kiss'imizi de yapalım, eve gidelim. Çok mantıklı bir iş.
Tamamdır. First kiss. Merhabalar. Tamamdır, eve gidebiliriz Hillary, hadi. Dışarı soğuk zaten. Ben hemen Hillary'yi uyutmadan önce güzel bir kitap yazdıracağım ona. Böyle hem yazı şeyimiz de ilerler. Şu an zaten bunları yapamıyoruz. Yani şu an bir ihtiyacımız yok onları yapmaya. Ne yazalım? yüz baby yazalım. Bir de bu arada ben şey demeyi unuttum. Build mode'a girdiğimizde bu evin trait'leri mi diyeyim artık? Aynen. Trait'lerinde eğer burada bir şey yoksa üç tane seçme hakkımız var. Varsa değiştiremiyoruz ama seçtikten sonra da değiştiremiyoruz. O yüzden bunu çok dikkatli bir şekilde seçmek istiyorum. Ne seçsem bilmiyorum. Ee, ne seçebilirim? Hobby'de ne vardı? Cooking, Handling, Gardening diyor. Musician diyor. Fast internette, gaming. Tamam, bunu bir kez alalım. Writing'imiz hızlı ilerler. Bir de çocuklarla alakalı da bir şeyler almak istiyorum. Painting diyor. Bunu alabilirim. Yanlışlıkla aldım. Bunları yanlışlıkla aldım. Bilerek almadım. Yanlışlıkla aldım. Yanlışlıkla aldım. Çocuklarla alakalı ha, şu vardı. Bunu alacağım. Bir tanesini boş bırakıp sonra zor bir zamanda mı alsam? Öyle bir şey yapabiliyor muyuz acaba? Ne alsak ya? Painting diyor. Bunu da alalım. Painting de yapacağız. Bir de buraya girmişken evet, bu resim tuvali. Evet, resim tuvali. Hep ay, oyuna geri döndüm. Resim tuvali. Hep ismini unuttuğum şey. Resim tuvali de alalım. Almadım değil mi ben? Almadım almadım aynen. Bunu alalım ki burada bir de resim de yaparız. Şu an ilk baba adayımız belli. Rengi. Rengiyle daha sonra ilgileneceğiz. Birkaç tane daha aday bulabiliriz bence. Ama şu an zaten saat sabah iki buçuk olmuş. Ben oyunu hemen birazcık hızlandırdım. O yazıyı yazsın. Sonra da zaten Hillary'yi yatıracağım. Uyumadan önce şu kitabını gel biz yollayalım. Aa, evin şey adını da değiştirecektim. Ben hep böyle unutuyorum. Not alayım diyorum. Not alacağım zaman da unutuyorum. Saçma salak bir şey. Yüz baby. Biraz İngilizce, biraz Türkçe. Sonra da sen kimsin? Sen Got muydun? Ay, Mortimer'miş valla. Tamam.
Hillary'yi yatıralım. O biraz uyusun, dinlensin. Hillary'yi şu anda kaldırıyorum. Rengi bizi e, date'e çağırıyor. Gitsek mi? Ama çok pisiz ya. Neyse kapat. Hadi bir duşa gir Hillary. Çok pislik. Yani pis olmasaydık düşünürdüm gitmeyi ama pisiz ya. Neyse rengi zaten elimizde şu an bizim. <laughs> Bu yüzden sıkıntı değil. Dolapta bizim yemeğimiz yok. Hemen bir salata da yaptıralım. Bu arada burada şey var mı? Yangın alarmı varmış. Tamam. Birazcık da kendini şu an gergin hissetti. Çünkü o şey neydi bunun adı? Ha, eğlencesi. Eğlencesi bayağı düştü. Evet, şarkı söyleye söyleye birileri yıkanıyor. Bir de bizim çiçeklerimizin durumu ne? Herhangi bir suya, bir şeye ihtiyaçlarınız var mı? Yok. Etrafta da bir şeyler var mı? Ben o sıra onları şey yapayım. Bak burada bir şey büyümüş. Bu ne? Onion. Tamam, yemek yesin de onları da hallettirelim. Sonra da başka bir yerlere gidelim. Yeni donörler bulalım. Hillary ile Desert Bloom Park'a geldik. Burada şey tutabiliyorduk. Bir şey bakalım. Ee, neydi? Neydi? Ör- ördek değil ya. Kurbağa, kurbağa. Ha, sen kimsin? Sen bir ba di, tinmişsin zaten. Ne yapıyorsun bu saatte sen ya burada? Biraz geçe kaldım. İhtiyaçlarını gidereyim derken bir ufak geçe kaldım. Sen de tinsin. Niye buraya bu kadar tin geldi? Biraz balık tut bakayım. Burada birileri... Bunların hepsi tin değil mi ya? Sen de tin olman lazım. Sen? Sen de tinsin. Niye burası tin doldu? Sen de tinsin. Sen kimsin? Yok, sen tin değilsin. Sen landgrab mısın? Üf, sen evlisin. Bu arada ben galeriden üç dört tane erkek simi indirdim. Ve değişik yerlere atadım. Sen tinsin. Bakalım onlarla da karşılaşacağız mı? Buralarda ne parlıyor ya? Bir şey parlayınca da ben de bir şey var sanıyorum. Onlarla karşılaşırsak eğer onlar da bizim adayımız olabilir. Burada buraya kimse gelmedi. Biz başka bir yere gidelim. Şu bara geldim. Belki burada birileri vardır diye. Evet, biri var. Kim bu? Adultmuş. Henry'miş. Henry'nin de yani bilemedim. Henry'den baba olur mu? Hadi bir deneyelim şansımızı. Gel bir tanışalım.
Aa, barmen de var aslında. Barmen Demruk. Tanışalım bakalım. Bu arada ben seni ilk kez görüyorum ya. Harry Garvey. Hiç böyle birini hatırlamıyorum oyunda. Yoktu galiba böyle, herhalde kendi otomatik şey oldu. Bir kadın geldi. Sen kimsin? Ha, Landgrab tabii ki de Nancy. Hmm, bu Landgrab'lar çok fenalar. Biz bu adamla konuşuyoruz da bu adamın manitası manitası bir şey var mı ya? Aa bak birileri gelmiş buraya. Sen kimsin? Aa, ha? İsminiz aynı olduğunun farkında mısınız? Bunlar çok sinirli burada yalnız. Burada bir şeyler olmuş. Neyse sinirini alırız. Demruk. Demruk. Neyse artık nasıl okunuyorsa adım. Bayağı sinirlisin sen. Ah, Landgrab geldi. Hemen ilk önce sevgilisi var mı, manitası var mı onu soracağım. Ay çok zor oldu bu. Bu hep böyle büyükler geldi buraya. Bu da bununla evliydi yanlış hatırlamıyorsam. Aa gitti. Allah'ım herkes evli ya. Sen de evli misin? Buraya evliler geliyor galiba sadece. Aa single'mış. Tamam gel canım. Gel canım seninle bir konuşalım bakalım. Bakalım senin tipine de bir bakalım. Oo, güzel hareketler yapıyorsun ha. Evet. Evet güzeldi. Aferin. Bakış mı atıyorsun sen? Niye sen beğenmedin ki şimdi adamı öyle istemedin falan. Hadi bakalım. Flörtleşme olayını başlatıyorum şu anda. Ya herkesle konuşma herkesle. Sadece na bununla flörtleş. Ha bak bu da gelmiş. Ama bu kesin evli. Aa sen kimsin? Daha demin kim? Sen kimsin? Seni flörtleştiniz mi siz? Ben kaçırdım orayı. Flörtleştiler galiba. Niye herkes kimle flörtleşiyor? Benle mi flörtleşiyor? Aa, kadın ne yapıyor? Ay burası çok karıştı. Hiç hoşuma gitmiyor şu anda. Aa, istemedi beni. Aa, utandırdın şu anda beni. Diğer kadın sana kur yaptı diye değil mi? Bayağı utandırdı beni ya. Çok ayıp. Seninle biraz işimiz var gibi. Son bir kez daha seninle flörtleşiyorum. Olmazsa bak orada bir sürü insan var.
Buradan uzaklaşacağım şimdi, az kaldı. Çok kalabalık. Aa, bak flörtleşti. Şimdi de flörtleşiyor. Allah'ım yarabbim. Gel de çıldırma. Ya bu kadınla niye konuşuyoruz biz? Sadece flörtleşiyoruz. İlerisini yapamıyoruz bu beyefendiyle de. Bak buradaki çocuğu kaçırdık tanışamadan ya. Ya dur dur. Sen neydin? Sen kesin evlisindir ya. Bir tanışmayı deneyelim mi seninle? Aa, birilerinin arası kötüymüş. Aa, bunda bunun arası kötüymüş. Sen evli misin canım? <laughs> Evli. Sen de mi evli? Değil. Neyse biz barmenimizle devam edelim o zaman. Bu arada barmen sonunda bizimle flörtleşmeyi kabul etti ve ben onlara ilk öpücüklerini verdirdim. İkinci baba <laughs> adayımız da şu anda belli oldu. Burada şu an kimse kalmadı. Zaten sabah olmuş. Biraz da Hillary sıkılmaya başladı. O yüzden ben Hillary'yi eve gönderiyorum. Eve geldik. Hillary'nin şimdi eğlencesini birazcık yükselteceğim. Hillary bu arada hiç uyumadı. Yemek vesaire yedirir. Sonra da Hillary'yi yatırırız. Herhalde öyle de videoyu bitiririz. Tam ne kadar oldu video bilmiyorum ama inşallah yeterli olur bizim için. Hillary orada uyumaya karar verdi. Neyse Hillary'ye bir yemek yedirelim. Yani bayağı sabah oldu ama Hillary donör aramaktan uyuyamadı. Evet, kitabımızdan bu arada, ay bu yemek çok kötü. Bu yemeği çok kötü yapmış. Onu biz bence e, atalım. Midesi bulanıp bulanıp duruyor. Orada yatacağına gel şurada koltukta yatacağına yatakta yat. Tamamdır. O zaman ben yüz bebeğin ilk bölümünü burada bitiriyorum. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.